Merhaba canlarım. Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Ee, sizleri sevgiyle selamlıyorum aslan burçları. Bakalım sizlerde neler var. Evet, yükselen aslan olanlar da dinlesin lütfen. Evet, siz de aşkla, sevgiyle başladınız. Ee, kalbinize hitap edecek buğday tenli bir insanın varlığı var. Aslan burcu kadını. Özellikle ayrılık yaşadığınız kişiden e, dönüş alabilirsiniz burada. Bunu söyleyeyim. Ee, burada e, maddi konularda e, bir teklif alabilirsiniz. E, aslan erkeği e, orta yaşlı, başarılı bir insan tarafından e, ve kararı siz vereceksiniz. Bayağı bir kararsızlık yaşayacaksınız ama sevgi dolu bir aşk teklifiniz de var. Burada da e, gördüğünüz gibi e, bir teklifle, e, iş teklifiyle e, hayalleriniz gerçek oluyor. Şansınız dönüyor iş bekliyorsanız e, ve tekrar bir barışma, ayrıldığınız insanla tekrar bir araya gelme var. Hayal kırıklığına uğradığınız konularda bir üzüntü var burada. Maddi fırsatlar var. Maddi durumu iyi bir insandan maddi bir ortaklık teklifi, destek e, alabilirsiniz. Bir hemcinsinizle birlikte e, bir işe girebilirsiniz burada. Kardeş olabilirsiniz. E, bunu da söyleyeyim. Çok güzel maddi fırsatlar var aslan erkeğine. Ve kıskançlık nedeniyle ayrılık yaşadığınız insanla da birleşiyorsunuz. Bir teklif geliyor maddi konuda. Sakın olumsuzluğa kapılmayın. Olumlu bir teklif olacak. Şansınız dönüyor. Hayal kırıklıkları var e, sevgide ama o da düzeliyor gerçekten de. Sizinle barışmak isteyen, sizi seven bir kadının varlığı var. Tekrar bir şans diyorsunuz ve gerçek aşkla bir araya geliyorsunuz. Bunu da söyleyebilirim aslan erkeği. Güzel olaylar sizi bekliyor. Belki de bu kova dolunayı sizi güzel etkileyecek. Sizin şans kapılarınız çok açık görünüyor Şubat ayında. Bakalım her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ee, sevgiyle de selamlıyorum açıkçası. Ve bakalım sizin de aşk kartlarınızı çekelim hemen. Aslan erkeği bakalım neler bekliyor. Her zaman böyle yapıyorum. Yine böyle yapalım. Çektik zaten.
Evet. Ee, bugün enerji kartımızla başlayalım. Dinlenme ve yenilenme kartı geldi. Dinlenip, yenilenip, tazelenip yeni baştan ayağa kalkıyorsunuz. Ve burada da melekleriniz sessiz ol dedi. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyarsın. Hem dinlenme ve yenilenme hem de sessizliğe gömülüp ne istediğine karar verme şansını elde etme durumunuz var. Anka kuşu ve dönüşüm dedi gerçekten de Aslan Burcu, Burcu. Yanıp kül olduğunuz ve acı iyiliklerinize kadar hissettiğinizde kaderiniz değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Bir yükselme, kariyer yüksekliği var. Ve burada zorlu bir döngünün sonu yaklaşıyor. Artık mutluluklar seni bulacak burada. Ve aşk kartınız araba, başarılı zamanlar, kariyerde yükseklik, büyük başarı ve e, kılıç sekizlisi, e, dua etme, içsel dönüşüm ve bu sayede de büyük başarı elde etme. Dualarınızın, emeklerinizin de karşılığını alma vakti geliyor aslan burçları. Bakın aşk kartınızda da yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünü aç, ona güven, aşkının enerjisini yükselt, ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim, ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı demeniz gerekiyor. Ve burada da düğün kartı geldi. Bu durum evlilik içerir. Evlilik teklifleri yapabilirsiniz. Evlilik teklifleri alabilirsiniz. Şubat ayında taçlanıyorsunuz sizler de. Ben de sizlere sevgi yolluyorum bolca bolca. Sevgide kalın, mutlulukta kalın ama her şeyden ötesi bolluk bereketle kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.